hukuksuzluğun, fütursuzluğun ve e, çeteleşerek e, tamamen e, yayılmış bir ortak suç e, organizasyonuna dönüşmüş siyasi pozisyonların muhalefetin meselesi olmayacaksa, muhalefet bunları e, şu ya da bu nedenle bugünün rasyoneli içerisinde e, mesele edemeyecekse, işte Ayşe'nin yazısında eleştirdiği gibi işte onlar kendi aralarında hesaplasınlar ve kalan e, e, hasardan ben e, yeni bir e, ev kurarım e, iddiasını ortaya atarak sıyrılamaz. Bence e, dışında kalmaması gerekiyor, hiçbir sürecin dışında kalmaması gerekiyor. Bu şu olması gerekmiyor tabii ki. Yani Sedat Peker bir şey söylüyor. Hemen muhalefet aktörlerinin hepsi çıkıp o iddiayı e, konuşmaya başlıyorlar anlamına gelmiyor. Ama çok açık biçimde ya bu ülkede çıktı yani Sedat Peker'i bir kenara bırakalım. E, İçişleri Bakanı çıktı televizyon canlı yayınında dedi ki ayda şu kadar ücret alan Siyasetçi var kardeşim. Elimde de belgesi var. Sonra da dedi ki savcı çağırırsa ben bunu söylerim. Şimdi yani bu, o, bu akıl alır bir şey mi? Yani şimdi burada vay bunu Sedat Bey Peker'in söylediği de Sedat Peker çünkü bunu söylemedi aslında. Bu işler bakalım. Şimdi bu, bu nasıl ya buna biz girmeyelim denilebilecek bir şey olabilir mi? Yani ben bunu hakikaten ekonomide de, dış politikada da, salgın yönetiminde de, ee, HDP'nin kapatılmasında da diğer bütün temel yaşam hakkı ihlallerinde de aynı çerçeveden ele alıyorum. Burada ilkesel bir tutum almak durumunda muhalefet.